En uygun fiyatlı Megane'a bakıyoruz. 237 bin lira. 1.3 TCI 140 beygir. 237 bin lira. Tabi burada opsiyonlar var. Yedek lastik, görüş paketi, titanyum gri diye 137 bin lira. Şu şekilde biraz genişten göstermiş olayım. Yine tabii ki çelik jant yok. Kapak onlar. Bir de aynı zamanda otomatik olan da bir indirim söz konusuymuş. Yine çelik jant yok. Burada da bir logo yer alıyor. Şöyle arka bagaja bakalım. Şuraya dokunarak açıyormuşuz. Herhangi bir şurayı dokunarak açıyoruz. Bayağı bir geniş alan bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi 237 bin lira bir fiyatı var. Tekrar kapatalım. Ve çelik jant olduğunu söylemiştik. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta tabii ki burada bir üst düzey araç olduğu için C sınıfı camlar otomatik. Şu şekilde plastik kısmı biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafta bayağı bir geniş alan var. Koltuk hissiyatı daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Taliant'a göre daha iyi. Arka kısmı biraz daha göstereyim. Şöyle bir oturayım. Ön tarafı göstermiş olayım. Manuel boş paket olduğu için herhangi bir şekilde kol dayama olmadığını görüyoruz. Burada ise bir medya bizi karşılıyor. Tabii ki Sandero veya şeye göre, Taliant'e göre. Yine burada bir ışık var mesela, yani kısımda ön tarafa baktığımızda da bizi karşılıyor ışık kısmı. Şöyle yine bu tarafı göstermiş olayım. Bir tünel var zaten. Şaft tüneli yer alıyor burada. Oturuşa bakalım. Yani bayağı yüksek. Biraz kafam neredeyse değmek üzere. Baktığımızda yine ayaklar herhalde ön koltuk biraz geride olduğu için değiyor olduğunu söyleyebilirim. Hemen bir de ön tarafa bakalım ve devam edelim. Şimdi Megane'ın ön tarafına geldik. Burada gördüğünüz gibi 4 cam tamamen otomatik olduğunu görebiliyorsunuz. Yine çocuk kilidi var burada. Arka camları kontrol edebiliyorsunuz. Aynaları buradan değiştirebiliyorsunuz. Yönünü, dikiz aynalarını. Gördüğünüz gibi biraz daha bir kumaş kısım var burada. Plastik biraz daha yumuşak diyebilirim burada. Şöyle iç kısmına bakalım. Hemen oturalım burada.
Şu şekilde tamamen ortada bir elektronik yani bilgisayar ekranı var yani araçla ilgili tüketim, yol durumunu gösteren. Şu şekilde burada yine bir ekran var, medya var. Yine klima manuel olarak ayarlıyorsunuz. 6 ileri manuel vites bizi karşılıyor burada. Herhangi bir şekilde yine kol dayama yok. Sadece kontrolü, el freni yer alıyor. Bu tarafı da göstermiş olayım. Şu tarafta airbag ile ilgili bir bilgi ekranı var burada. Burada cam var. Göstermiş olayım. Şöyle kontrol edebiliyorsunuz. Daha donanımlı diyebilirim yani. Şurada da yine cam var. Ön tarafta. Öyle kapatayım. Burada bir hoparlör gibi bir kısım var. Büyük ihtimalle hoparlör bizi karşılıyor burada. Yani 237 bin liraya fiyat etiketli. Burada yine ışık ayarları var. Büyük ihtimalle şeyi açıyor. Arkadaki depo kapağını açıyor. Bagajı açıyormuş. Bagaj açıldı şu anda. Buradan bagajı kontrol edebiliyormuşsunuz. Bakalım. Evet. Bagaj açıldı buradan. Tekrar kapatalım. Evet. Yani araç var İzmit Bayi'de. Bunu söyleyebilirim. Evet, burada videoyu sonlandırıyoruz. Bu şekilde Megane'ın da incelemesini yaptık. Kısa bir incelemesini. 237 bin lira fiyat etiketi var. Ve başka araç videolarına devam edeceğiz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.